Merhaba, Bilgi Jokeri kanalına hoş geldin. Korku insanların ve hayvanların tehlikeye karşı gösterdiği doğal bir duygudur. Vücudumuz bizi korumak için tehlikeleri fark ettiğinde korku hissi ortaya çıkar. Bu his bizi tehlikeden uzaklaştırmak veya savunma mekanizmalarını devreye sokmak için uyarır. Örneğin, karanlıkta ani bir ses duyduğumuzda kalbimiz hızlanır, nefesimiz kesilir. İşte bu korkunun etkileridir. Korkmamızın temel nedeni hayatta kalmamızı sağlamaktır. Atalarımız için tehlikeli hayvanlar, zorlu doğa koşulları veya düşmanlar vardı. Korku sayesinde bu tehlikelerden kaçmak, kendimizi korumak mümkün oldu. Günümüzde ise korku bazen gerçek olmayan tehlikelere karşı da ortaya çıkabilir. Örneğin, hayalet hikayeleri veya karanlık korkusu gibi. Korku, zihnimizde tehlikeyi önceden hissetme yeteneğidir. Ancak aşırı korku günlük hayatı zorlaştırabilir. Bu yüzden korkuyla başa çıkmayı öğrenmek önemlidir. Korku sayesinde daha dikkatli olabilir, risklerden kaçınabiliriz. Ama korkunun bizi tamamen kontrol etmesine izin vermemeliyiz. Videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.